Merhabalar.
Merhaba.
Ee, adınız nedir acaba?
Emirhan.
Ee, ne okuyorsunuz?
Ee, ben daha çok e, bu alanlarla ilgili, bu bulunduğumuz konferansla ilgili bir şeyler okumuyorum ama hani büyük bir merakım var. Ben işletme okuyorum.
İşletme okuyorsunuz pekala. Ee, peki şu ana kadar kongrenin gidişatından memnun musunuz?
E, gayet memnunum. Burada insanlar gayet sıcakkanlı, girişler, e, sonra karşılamalarımız, fuaye alanındaki bu etkinlikler, çok iyi bir network kurma imkanı. Ben böyle şeylerden çok haz almışımdır hep hayatım boyunca. Burada da böyle bir ortam var.
Anladım. Peki şu ana kadar kongre sizin için eğitici ve verimli miydi?
Bence gayet öyleydi. Katılan değerli konuklar, değerli misafirlerimiz, bilgi birikimlerini bize aktarmaları olsun. Bu sahnedeki samimi biçim, biçim pardon özür diliyorum konuşamadım. Ee, bence gayet verimli bir konferans. Herkesi bekliyoruz.
Peki bu ilk gelişiniz miydi acaba?
İlk gelişim, evet, böyle bir etkinlikten geç haber duydum. Geç haberim oldu. Bunun için utanıyorum kendimden. Gerçekten keşke daha önce de katılma fırsatı bulabilseydim.
Çok güzel. Peki önümüzdeki senelerde katılmayı planlıyor musunuz yeniden?
Kesinlikle, kesinlikle. Burada olacağım.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bölümleriniz nelerdir acaba?
Tıp fakültesi.
Ankara Üniversitesi, evet.
Kongreyi nasıl buldunuz bugün için?
Vallahi kongre benim beklediğimden daha iyi geç, geçiyor. Hani ilgi farklı alanlar, mesela az önce hani ekoloji falan, sular güzeldi yani. Evet. Değişik şeyler var. <laughs> Bizim görmeyeceğimiz, görmediğimiz şeyler.
Peki e, genel olarak hepinize soruyorum. İlk katılımınız mıydı bu?
Aykut Kence mi?
Dün de katıl.
Evet.
Evet.
Ha evet.
Peki sizin için hani tıp okuyorsunuz ekstra olarak eğitici veya verimli miydi bugün?
Bence verimliydi çünkü biyoloji, tıp bunlar paralel alanlar. Aynı şekilde zaten birçok şeyi evrimsel kuramı kabullenmiş bir şekilde görüyoruz. O bakımdan faydalı oldu.
Peki bugünü baz alarak önümüzdeki senelerde de katılmayı düşünür müsünüz?
Evet, düşünürüz tabii.
Hepinize çok teşekkürler.
Ben gözlemleyemiyorum şu an.
Evrim nedir?
Maymundan insana, insandan maymuna yolculuk.
Canlıların doğaya ayak uydurarak gelişmesi.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Darwin kimdir?
Assassin's Creed Syndicate'deki bir karakter herhalde. Orada gördüm çünkü. Böyle sakallı bir amca.
Ee, bu abimiz İngiliz evrim teorisini ortaya atan kişidir.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Neandertal nedir?
Malt'ın bir şarkısı.
Nedir mi? Bir dakika. Orada herhalde. Yukarıda. Yukarıda.
Teşekkürler.
Ararara.
Aykut Kence Evrim Konferansı'nı daha önce duydunuz mu?
Hayır.
Evet, ben giriyorum.
Teşekkürler.
Malt'ın bir şarkısı.
Merhaba, önce sizi tanıyalım bir.
Ben Öykü Kılcı, tıp okuyorum.
Nerede okuyorsunuz?
Ufuk Üniversitesi'nde okuyorum.
Peki kongreye ilk katılımınız mı?
Evet, ilk katılımım.
Ee, şu zamana kadar eğitici veya verimli geçti mi sizin için?
Evet, oldukça eğiticiydi. Ee, İngilizcelerden korkum vardı ama onlar da çok açıklayıcıydı ve nasıl diyeyim, hızlı değildi, bayağı anlatıcıydı yani.
Anladım. Peki e, bu sene geldiniz, seneye veya ondan sonraki yıllarda da gelmeyi düşünüyor musunuz?
E, tabii e, ama şey, nasıl diyeyim, konuşmacıların değişmesi lazım. Hani aynı şeyi görmemek için. E, böyle devam ederse geleceğimi düşünüyorum.
Tamamdır, çok teşekkürler. Evrim nedir?
Evrim nedir? Evrim bir yarat- yaratılıştır.
Bizim milletimizin henüz anlayamayacağı bir şeydir abiciğim.
Ee, evrim canlıların e, doğaya ayak uydurmaya çalışarak değişmesidir.
Ee, evrim biz de dahil tüm canlıların tek bir ortak atadan geldiğini savunan bir teoridir.
Maymundan insana, insandan maymuna yolculuk.
Evrim gözlemlenebilir mi?
Hayır. Yani evet gözlemlenebilir ama bir insan e, yani bir canlının insana dönüşmesini falan gözlemleyemez. Fosillerden gözlemleyebilir.
Evrim gözlemlenebilir. Ama senin ömrün yeter mi buna bilmiyorum.
Ben gözlemleyemiyorum şu an.
Şu an bir evrimin içinde olduğumuz için, yani dünyanın içinde, dünyayı bir evrim olarak sayarsak şu an gördüğümüz her şey bence gözlenebilir. Yani gözlüyoruz. Kendi gözümüzle bakıyoruz.
Neandertal nedir?
Hiç bilmiyorum ya. Ben Homo sapiens'i biliyorum abi. O da beni ilgilendiren kısım çünkü ben Homo sapiens'im yani. Ondan öncesini bilmiyorum.
Ee, ilk insanlar.
Malt'ın bir şarkısı.
Neandertal. Şey mi, e, yabancı kökenli bir kelime değil mi? Ne doğmak, doğmakla ilgili bir şey galiba.
Evet.
Tam <laughs> anlamını, içeriğini bilmiyorum ama yani doğmakla ilgili bir şey olduğunu şu an sadece öngörebiliyorum.
Pek bir bilgim yok ama hani şey farklı bir insan türü diye duydum.
Neandertal e, bizimle aynı aileden gelen e, farklı bir türdür. Hatta bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam Cebeli Tarık Boğazı'nda Homo sapiens'le Neandertal karşılaşıyorlar ve orada bayağı büyük bir katliam oluyor. Homo sapiens Neandertal orada soyunu tüketiyor. Ama hala günümüzde benim bildiğim yani bazı insanlarda Neandertal geni taşıyor diye biliyorum hala. Çünkü e, tam türlerimiz ayrılmadan önce çiftleş, çiftleşmişti Homo sapiens'le Neandertal ve günümüzde de hala e, fiziksel yapıları Neandertallere benzeyen insanlar var mesela.
Evrimin insan vücudu üzerindeki kanıtları nelerdir?
Abi yirmilik diş. Gözümüzün perdesi. Şu var ya ufak.
Erkekte meme ucu.
Baş parmak.
Saçlarımız, tırnaklarımız, nesilden nesile boy farkları, kilo farkları. Bence evrim budur.
Ee, kuyruk sokumu.
Erkeklerde mesela göğüs olması.
Darwin kimdir?
<laughs> Şu an ilk aklıma gelen diğer insanlar gibi, yani herkesin öyle. Ee, yani insanın maymundan geldiğini söyleyen birisi, yani bu teoriyi ortaya atan kişi.
Evrim teorisini bulan kişi.
Darwin mi? Sevdiğimiz bir abimiz abi Darwin. Sa- Darwin'i seviyoruz biz. Ama mahalleli pek sevmiyor. Yani daha çok gençler seviyor Darwin'i. Bizim öncelerimiz pek anlayamadı galiba Darwin'i.
Assassin's Creed Syndicate'deki bir karakter herhalde. Orada gördüm çünkü. Böyle sakallı bir amca.
Darwin e, evrim teorisini ortaya atan kişi.
Peki kendisi bu teoriyi nasıl bulmuştur?
Hiçbir fikrim yok.
Böyle bir adalara gidiyor. Orada değişik bir canlı türünü keşfediyor falan.
Aa, nasıl bulmuş? Gözlemleyerek mi? Gözlemleyerek bulmuştur. Bence. Ama onun da tam araştırmasını bilmiyorum açıkçası.
Ee, bir adaya gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. O adada e, fosilleri incelemesi gerekiyordu. Bu arada o adaya da şey papaz olarak gitmiş. Ondan sonra evrim teorisini falan ortaya atmış. Fosilleri inceleyerek.
Lamarck kimdir?
Bilmiyorum.
Lamarck. Bilmiyorum. <laughs>
Lamarck'ta Zürafalarla ilgileniyordu sanırsam. Ee, o da işte adaptasyon teorisiyle ilgili düşüncelerini ortaya atmıştı.
Aykut Kence Evrim Konferansı'nı daha önce duydunuz mu?
Ee, yok, hayır.
Hayır.
Duydum, şeyi de biliyorum. Hep her zaman gitmek istemiştim ama kısmet olmadı. Bu sene gitmeyi düşünüyorum.
Aykut Kence.
Kence.
Hayır.
Evrim deyince aklınıza ne, ilk ne geliyor?
Abi evrim deyince aklıma gelen ilk şey gelişim.
Yani şimdi biz pek onu okulda öğrenmediğimiz için ben bir kesin olarak bir yanıt veremeyeceğim. O yüzden anneme soralım onu.
Evrim deyince aklıma evrim teorisi geliyor. Dar- Darwin'in evrim teorisi geliyor.
Peki Darwin kimdir?
Bir bilim adamı.
Ee, ben,
Bu, te- bu teoriyi geliştiren bilim adamı.
benim bildiğim kadarıyla Darwin Cartoon Network kanalında The Amazing World of Gumball çizgi filmindeki Gumball'ın kardeşidir.
Darwin şu ana kadar benim tanıdığım gelmiş geçmiş en büyük filozof ve biyolog diye düşünüyorum.
Lamarck kimdir?
Lamarck hakkında çok fazla bir bilgim yok ama eee, bir çeşit insan evrimiyle uğraştığını biliyorum sadece.
Günümüzde dinozorların en yakın akrabaları nedir biliyor musunuz?
Evet. Kuşlar.
Dinozorların en yakın akrabaları kuşlar ve köpek balıkları, hiç değişmeden gelen hayvanlar.
İnsanda evrime dair bulgular nelerdir?
Şimdi ben bir hekim olarak sadece yirmi yaş dişlerinin zamanla insanlardan yok olduğunu bildiğim için bundan daha güzel şey anlatılamaz herhalde.
Giderek böyle yok olmaya başlayan örneğin yirmi yaş dişleri
Evrim gözlemlenebilir mi sizce?
Evet.
gözlemlenebilir bence.
Zaten gözlemlenmiş, halen de gözlemleniyor. Daha da evrim olacağını düşünüyorum ben.
Neandertal nedir peki biliyor musunuz? Neandertal.
Bilmiyorum.
Neandertal, Homo sapiens de aynı dönemde yaşamış ama bizden daha gelişmiş olduğu düşünülen ama nedense yok olan bizden farklı bir insan türü.
Zürafaların boyunları neden uzundur?
Onlar da mı <laughs> evrimde işte o hale geldi acaba?
Peki Aykut Kence Evrim Konferansı'nı duydunuz mu?
Pardon?
Aykut Kence Evrim Konferansı'nı duydunuz mu?
Yok, duymadım kardeşim.
Hayır, ben duymadım.